Huawei on altı inç Full View ekrana sahip ilk yüksek performanslı dizüstü bilgisayarı MateBook on altıyı Türkiye'de kısa bir süre önce satışa çıkarmıştı. Sonunda bu laptop elime de ulaştı. Bu videomuzda MateBook ailesinin en yeni üyesini tüm detaylarıyla değerlendiriyoruz. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda profesyoneller için tasarlanan MateBook on altıyı tüm yönleriyle birlikte inceleyeceğiz. Ee, bu laptop gerçekten önemli özelliklere sahip. Genel kullanıcılar kadar profesyonel kullanımı gözetenlere değin pek çok tarafa hitap ediyor. Yüksek kaliteli metalden yapılmış gövdesi, renk doğru, doğruluğu ve e, hızlı kararlılık için TÜV Rheinland sertifikalı ekranıyla türünün ilk örneği olması, Ryzen yedi işlemci içermesi, çoklu e, cihaz bağlantısı desteğiyle akıllı telefon, tablet ve monitörlere kolayca bağlanabilmesi ve az sonra daha detaylı bahsedeceğim diğer özellikleriyle gerçekten yine güzel bir model yapmış Huawei. Şimdi önce tasarımdan başlayalım, ardından da diğer özelliklerine tek tek değinelim. MateBook on altı tasarımıyla güzel bir model olmuş. Oldukça ince bir kasaya sahip ve fazlasıyla da hafif. Yalnızca on yedi nokta sekiz milimetre kalınlığında ve bir nokta doksan dokuz kilogram ağırlığında olan laptop daha pürüzsüz ve daha şık bir yüzey için C N C seramik kumlama işleminden geçen yüksek mukavemetli alüminyum alaşımlı metal gövdeye sahip durumda. Böylece gerçekten hem görsel olarak iyi görünüyor hem de dokunduğunuzda iyi hissettiren laptoplardan biri olduğunu söyleyebilirim MateBook on altının. Hafif yapısıyla da taşırken gayet mobil bir laptop seçeneği olmuş doğrusu. Laptopun bu kadar güzel görünmesini sağlayan bir diğer etken de tabii ki iç yüzeyi. MateBook on altıda neredeyse çerçevesiz diyebileceğim bir ekran yer alıyor. Sol, sağ ve üst kenardan yalnızca beş nokta iki milimetrelik dar çerçevenin kullanıldığı ekranın büyüklüğü on altı inç. Böylece ekran gövde oranı yüzde doksan seviyesine taşınmış durumda. Ekran detaylarını zaten az sonra daha detaylı bir şekilde sizlere bahsedeceğim. Ekran altının klavye kısmına geldiğimizde de burada tam boyutlu, arkadan aydınlatmalı bir şekilde önümüzde uzandığını görüyoruz. Tuşların yükseklikleri olsun ve birbirine olan mesafeleri olsun gerçekten e, kullanımı kolaylaştırıcı olduğunu söyleyebilirim. E, daha önceki MateBook'ların pek çoğunda karşılaştığım gizli kamerada yine bu klavyede karşımıza çıkıyor. Klavyenin üzerinde F altı ve F yedi tuşları arasında bir kamera tuşu bulunuyor. Buna bastığınızda kamerayı açabiliyorsunuz. yedi yüz yirmi p H D destekli bu kamerayı kullanmadığınız durumlarda kapatabiliyorsunuz ve böylece güvenliğini sağlayabiliyorsunuz. Klavyenin altına yerleştirilen touchpad de geniş yapısıyla klavyeye eşlik ediyor. Huawei bu touchpad'i özelleştirmiş. Dokunmatik yüzey rahat ve hassas bir e, el hissi sağlam-, sağlaması için e, cam malzemeyle kaplanmış touchpad. E, ayrıca Huawei Share teknolojisi de buraya entegre edilmiş. Huawei Share sayesinde Huawei akıllı telefonunuzu buraya dokundurduğunuzda anında MateBook on altıya bağlayabiliyorsunuz ve yine az sonra daha detaylı olarak sizlere bahsedeceğim Multi-Screen Collaboration, yani çoklu ekran işbirliği özelliğine faydalanabiliyorsunuz. MateBook on altının çevresine baktığımızda burada da geniş bağlantı seçeneklerinin olduğunu görüyoruz. Laptopun sağ kenarında iki adet U S B üç nokta iki Gen bir portu yer alırken sol yanda da iki adet U S B C portu, tam boyut H D M I iki sıfır bağlantı yuvası ve üç nokta beş milimetre kulaklık girişi bulunuyor. Böylece çevresel kablolu bağlantı için yeterli bağlantı noktaları sağlanmış durumda. Buradaki H D M I iki sıfır portunu kullanarak dört K altmış kare görüntü aktarımı yapabileceğinizi söyleyeyim. MateBook on altıda hoparlörler klavyenin sağ ve sol yanına yerleştirilmiş durumda. iki watt çift hoparlör, kırk beş hertz ses kalitesine ve dört ses moduna sahip bu hoparlörler. Sanal beş nokta bir ve yedi nokta bir çok kanallı çıkışı destekleyen bu hoparlörler uzamsal ses hissi sağlarken sesi her yönden hissettirebiliyor. Daha önceki incelediğim MateBook'lardaki gibi MateBook on altıda da ses kalitesini bilhassa sevdiğimi, beğendiğimi söyleyebilirim. Bunun yanı sıra hoparlörün touchpad alanının alt kenarına dikkatli bakarsanız buraya da iki adet mikrofonu yerleştirildiğini göreceksiniz. Bu mikrofonlar da sesi beş metre içinde net bir şekilde alabiliyor. Bulunduğunuz yerdeki çevresel sesleri dinleyerek arka plan gürültüsünü ve yankıları engelleyebilen A I destekli, yani yapay zeka destekli gürültü engelleme özelliğine sahip. Bunlar gerçekten baktığımızda kullanımı olumlu yönde pekiştirici güzel detaylar olmuş. Bir güzel diğer detay da laptopun sağ köşesinde güç butonu. Bu güç butonu aynı zamanda bir parmak izi tarayıcı işlevine sahip. Böylece tek bir dokunuşla cihazı açıp güvenli bir şekilde oturup açabiliyorsunuz. Şimdi MateBook on altının ekran özelliklerinden biraz daha detaylı şekilde bahsedebiliriz. Az önce de söylediğim gibi MateBook on altının ekranı on altı inç büyüklüğünde. Öncelikle ekranın geniş olması, kenar çerçevelerin ince tutulmuş olması baktığınızda fazlasıyla geniş bir görüntüye ulaşma olanağı tanıyor. Bu ekran Huawei'nin şimdiye kadar dizüstü bilgisayar platformunda sunduğu en büyük MateBook ekranı. iki buçuk K olarak da söyleyebileceğim iki bin beş yüz yirmiye bin altı yüz seksen piksel çözünürlüğünde olan bu ekran üçe iki ekran en boy oranına üç yüz nit parlaklığa ve bin beş yüze bir kontrast oranına sahip. Panel olarak I P S tercih edilmiş. Benim kanaatimce ekran e, parlaklığı ve canlılığı her kullanıcıyı e, mutlu edecektir. Özellikle bu bilgisayarı e, profesyonel kullanımlar için tercih edecekleri de öyle. Renk doğruluğu ve renk derinliği bakımından pro seviyede olan bu ekran S R G B renk gamutunun yüzde yüzünü kapsıyor. Bu da fotoğraf ve video düzenlemek için profesyonel bir ekran olduğunu, e, olduğunun göstergelerinden e, önemli biri. Şimdi öte yandan bir milyarın üzerine renk derinliği de buna katkıda bulunuyor. Bu anlamda baktığımızda ekran gerçekten e, pek çok kullanıcının beğeneceği özellikleri taşıyor. Öte yandan ekranın bir diğer öne çıkan noktası da TÜV Rheinland sertifikasına sahip olması. Bu niye önemli? Şöyle önemli. MateBook on altı dünyanın ilk TÜV Rheinland renk doğruluğu sertifikalı dizüstü bilgisayarı oluyor. Böylece türünün ilk örneği olduğunu söyleyebiliriz bu laptopun.
TÜV Rheinland renk doğruluğu ve hızlı kararlılık anlamında önem arz ederken düşük mavi ışık ve D C kararma teknolojisiyle görünmez titremeler içinde endişeleri ortadan kaldıran bir ibare. Böylece ekran uzun kullanımlarda gözlere zarar vermiyor, rahatsızlık yaratmıyor. Ekranın düşük mavi ışık emisyonuna sahip olması ve titreme olmaması nedeniyle kullanıcı konforu sağlanıyor. Bu da gece geç vakitte gözlerin daha az yormasını sağlıyor. O nedenle ekran başında uzun zaman geçireceklerin bu yönüyle de MateBook on altıyı değerlendirmeleri gerektiğini düşünüyorum. MateBook on altı Huawei'nin en yüksek performans sunan MateBook modellerinden biri. Bunun için cihazda A M D Ryzen yedi beş bin sekiz yüz H işlemci kullanılmış. yedi nanometre fabrikasyon sürecinin eseri olan bu işlemci MateBook on altıdaki diğer donanım bileşenleriyle birleştiğinde ofis işleri, tasarım ve kodlama gibi tipik ofis senaryolarını desteklemek için her şeye sahip durumda. İçinde on altı gigabayt D D R dört bulunduran ve beş yüz on iki gigabayt kapasitesinde P C I E, M iki N V M E S S D'ye sahip olan laptop çoklu görev testlerinde Intel destekli MateBook X Pro ve MateBook on dörtlerden daha iyi performans gösteriyor. Böylece yoğun kullanım, e, senaryoları için rahatlıkla bu laptopu tavsiye edebiliriz. Adobe Photoshop uygulamaları ve diğer günlük iş, e, uygulamalarında ve çok sekmeli Chrome, e, kullanımlarında, e, web tarayıcı kullanımlarında en ufak bir performans kaybı yaşamıyorsunuz. MateBook on altıyı kullandığım süre içinde pek çok sentetik uygulamaları test ettim. İşlemci performansını ortaya koyan Geekbench beş testinden bin dört yüz kırk puan tek çekirdek, yedi bin yüz on yedi puan çoklu çekirdek sonuçlarına oluşan laptop Cinebench R yirmiden dört bin dört yüz doksan üç puan, P C Mark on testinden de beş bin iki yüz yetmiş dört puan almayı başardı. Grafik testine geldiğimizde ise A M D Radeon Graphics G P U ünitesine sahip olan MateBook on altı üç D Mark Night Raid'de on beş bin yüz otuz yedi puan, Firestrike'da üç bin dört yüz otuz yedi puan ve TimeSpy'de ise bin üç yüz elli yedi puan sonuçlarına ulaşırken işin oyun tarafına geldiğimizde de burada Minecraft'ta yaklaşık kırk üç F P S'lik sonuç üretiyor. Yerleşik grafik ünitesi triple A oyunlar için pek uygun değil, onu söyleyebilirim, fakat Overwatch türevi oyunları rahatlıkla oynayabileceksiniz bu laptopla. Bu arada tüm bu test ve kullanım senaryolarında bilgisayarların fanlarının oldukça sessiz kaldığını da söyleyeyim. Bunda cihazda kullanılan çift Huawei Shark Fin Fan ve çift soğutma borusunun katkısı tabii ki büyük. E, yükseltilmiş soğutma sistemi daha hızlı ısı dağılımı sağlıyor ve böylece fan sesi yükselmeden laptop serin tutuluyor. Fan sesinin yirmi iki desibelin altında olduğunu da bu noktada belirteyim. MateBook on altı Ultra Mobility gözetilerek hazırlanmış bir laptop olduğu için pil ömrü de buna uygun tabii ki. Pil ömrü kesinlikle, e, MateBook on altıyı kullanmanın en önemli noktalarından birini oluşturuyor. Çünkü yaptığım testlerde P C Mark on kıyaslamalarında ortalama on iki saat yirmi beş dakika sonuç elde eden MateBook on altı laptopta yerel olarak oynattığım Full H D bir videoyu ise E, on iki buçuk saat boyunca oynatmayı, döndürmeyi başardı. Böylece hem aktif kullanım hem eğlence amaçlı dizi ve film seyirlerinde gerçekten de tek şarjda uzun ömür, ömürlü bir e, bilgisayar olmayı başarıyor. Yani bu laptop e, tam bir çalışma günü için yeterli performansı sağlayacak ölçüde e, çalışıyor. Şimdi e, şarj etmeniz tabii ki gerekecek günün sonunda <laughs> bir gün. Şarj etmeniz gerektiğinde de e, oldukça hızlı davranıyor. yüz otuz beş wattlık bir şarj adaptörü var. E, MateBook on altının yanında gelen süper şarj desteği sayesinde seri şekilde bununla laptopu şarj edebiliyorsunuz ve yalnızca on beş dakikalık bir şarj ile üç buçuk saat ofis kullanımı sağlayabiliyorsunuz. kırk beş dakika içinde de bataryanın zaten yüzde ellisini doldurabiliyorsunuz bu şarj cihazıyla. Bu gerçekten fazlasıyla hızlı. Evet, buraya kadar her şey tamamsa Huawei'nin MateBook'larında yer verdiği ve kullanımı çeşitlendiren en önemli fonksiyonlarından bahsedelim. Multi-Screen Collaboration olarak da bildiğimiz çoklu ekran işbirliği özelliği MateBook on altı ile de destekleniyor. Multi-Screen Collaboration özelliği ile Huawei'yi e, akıllı telefonunuzu bu laptop ile birlikte birbirine kablosuz olarak kolayca bağlayabiliyorsunuz. Telefonu bilgisayar üzerinden e, kontrol edebiliyorsunuz. Sadece sürükle bırak yöntemiyle telefon ve bilgisayar arasında dosya transferi yapabiliyorsunuz. Yani telefonunuza, telefonunuzdaki dosya ve fotoğrafları bilgisayara e, taşımak için kablo ile bağlantı yapmanıza gerek yok. E, hatta bilgisayar başındayken telefonunuza ulaşma derdiniz de yok. E, direkt olarak kolayca telefonunuzu e, laptopa bağladıktan sonra tüm fonksiyonları, telefonun tüm fonksiyonlarını e, laptop üzerinden, MateBook on altı üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Bu sayede bilgisayar çalışırken aynı zamanda telefonunuza da kolayca erişebilirsiniz, yazışmalarınızı yapabilirsiniz. Telefonunuzdaki tüm fonksiyonları ekran başında yönetebilirsiniz. Benzeri kullanım yalnızca Huawei telefonlarıyla değil, aynı zamanda Huawei'nin tabletleriyle de sağlayabiliyorsunuz elbette. Eğer elinizdeki Huawei tablette en az Harmony O S iki işletim sistemi var ise bunu MateBook on altıya kablosuz olarak bağlayabiliyorsunuz. Yine P C Manager uygulaması yoluyla bağlayacağınız tabletinizi böylece MateBook on altının yanında bir çizim tahtasına dönüştürebilirsiniz. Ayrıntılı tasarım çalışması yapmak için de üzerinde Huawei M Pencil'ı kullanabilirsiniz. E, tablette çalışırken diğer yandan MateBook on altıdaki işlerinize devam edebilirsiniz ve yine tıpkı Huawei akıllı telefonlarda olduğu gibi tüm dosyaları tabletin içine sürükleyip bırakarak kolay e, dosya transferinde bulunabilirsiniz. Multi-Screen Collaboration gerçekten de fazlasıyla işlevsel bir özellik. E, muhakkak yakından incelemenizi tavsiye ederim. Özellikle profesyonel ofis kullanımlarını gözetiyorsanız bu özellik işinizi çokça kolaylaştıracak. Hem telefon hem tablet hem bilgisayar hepsi bir arada büyük bir ekosistem şeklinde rahat bir şekilde kullanım olanağı tanıyor. Bunun yanı sıra Huawei'nin bir diğer önemli aracı da Huawei Mobile Cloud oluyor. Huawei Mobile Cloud akılcı ve kullanım, kullanıcı deneyimi için kullanışlı bir depolama çözümü. Huawei Mobile Cloud ile kullanıcılar dosyalarını P C üzerinden doğrudan şifreli bir bulut deposuna güvenli şekilde aktararak burada saklayabiliyor ve istedikleri zaman istedikleri yerden bu dosyaları bu dosyalara erişerek yönetebiliyorlar. Huawei Mobile Cloud'u e, MateBook on altıda kolayca indirip yükleyebiliyorsunuz. Buradaki yan tarafta aşağıda göreceğiniz linke tıklayarak e, yani oradan bakıp yazarak veya e, indirebileceğiniz Huawei Mobile Cloud'da Huawei kimliğinizi kullanarak oturum açabiliyorsunuz. Buraya e, aktaracağınız dosyalara istediğiniz her an, istediğiniz her yerden erişebileceğiniz gibi aynı zamanda aynı kimlik bilgileriyle giriş yaptığınız diğer Huawei cihazlarınızdan da erişebiliyorsunuz. Buradaki dosya ve dokümanlarınız e, kullandığınız tüm cihazlarınızda anında senkronize ediliyor ve böylece tüm cihazlarınız her zaman güncel tutuluyor. E, Huawei Mobile Cloud gerçekten de Huawei dizüstü bilgisayar sahiplerinin muhakkak yakından incelemeleri gereken bir araç. Eğer bu laptop, tablet vesaire falan hepsini Huawei üzerinden düşünüyorsanız muhakkak buna bakın. Sadece bulut depolama çözümü için değil, daha pek çok özellik sunduğunu söyleyeyim. Bu arada linki e, ekranda gördüğünüz zaman aşağıda açıklamalar kısmına da yazıyor olacağım. Oradan da bakarsınız. Evet, yine uzun bir incelemenin ardından sonuç bölümüne nihayet ulaştık. Burada buluştuk. Sonuç olarak Huawei MateBook on altı sahip olduğu özelliklerle pek çok açıdan baktığımızda bir hayli kullanışlı ve pratik bir cihaz olmuş. Özellikle ekranı çokça bahsettim ee, ve sağladığı yüksek performansıyla beğendiğim MateBook on altı böylece profesyonel kesim kullanıcıların özellikle ilgisini çekecektir diye düşünüyorum. Bunların yanı sıra e, incelemenin inceleme boyunca bahsettiğim yanlarıyla da bu fikri e, pekiştiriyor e, laptop ve e, tabii ki fiyat. Sonuçta fiyata geliyoruz. Ne kadar fiyatı? E, MateBook on altının. MateBook on altının fiyatı e, biraz yüksek. yirmi bir bin dokuz yüz doksan dokuz T L. E, bu biraz yüksek tabii ki. Ancak Huawei bu laptopu şahane bir kampanya eşliğinde bir paket e, şeklinde bizlere sunuyor. Daha önce incelediğim, hatırlarsınız, takip edenler bilecekler, yirmi yedi inç boyutlu ve beş bin T L değerindeki Huawei MateView G T'yi MateBook on altının yanında ücretsiz bir şekilde veriyor. Ayrıca bu pakette bir de Huawei Bluetooth fare de yer alıyor. Böylece tam bir set şeklinde alıp direkt laptopa sahip olabiliyorsunuz ve komple bir çalışma istasyonuna sahip olabiliyorsunuz. Dediğim gibi Mobile Cloud, Huawei Mobile Cloud özelliği, e, uygulaması ve diğer yana Multiscreen Collaboration özelliğiyle beraber komple bir setiniz var artık. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Tabii ki tercih sizlerin olacak. Ee, sorularınız varsa yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Ee, aşağıda orada konuşuruz tekrar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.